Merhabalar, Atölye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu cumartesi motifimiz böyle güzel bir bardak altlığı aslında. Ben o niyetle yaptım ama sizler birbiriyle ekleyerek altıgen bir motifin eklentisiyle ilgili daha önce paylaşımlar yapmıştım. O şekilde yanlardan ekleyerek asimetrik olarak bir örtü, bir kırlent elde edebilirsiniz. Ama ben bu şekilde tek başına kullanacağım. Hatta ipiniz uygunsa, benim şu anda buna uygun çok boncuğum yoktu ama son sırada boncuklar takarak hoş bir görüntü de elde edebilirsiniz. Bu aslında eski bir dantel motifi. Muhakkak görenler olmuştur. Onu yünle ördüğümüzde böyle güzel bir hale dönüştü. İplik olarak koton iplik kullanıyorum. Her türlü iple örebilirsiniz ama 2,5 milimlik, şöyle netleşmedi ama 2,5 milimlik tığla örüyor olacağım motifimi. Şimdi orta kısmından tek renk olarak öreceğim. Orta kısımdan başlayalım. Şimdi motifimize 8 zincir yaparak başlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ve birinci zincirimizin içine dönüp bağlayacağız ve bir halka elde edeceğiz. Sonrasında 1, 2, 3 zincir yapıyorum. Ve bu zincirim birinci trabzan yerine geçiyor. Şimdi bu halkamızın içine 24 tane ikili trabzan yapıyorum. Zincirimi de saydım. 3, 4. Şimdi bu dolu dolu olacak. O yüzden aralarda trabzanları sıkıştırmayı şöyle bakın unutmayalım. Toplam 24 tane. 2, 4, 6, 7, 8. Bu ipimin de üzerinden örüyorum ki saklaması kolay olsun. 9, 10, 11, 12, yine bir sıkıştırdım. 13, 14, 15, 16, 17. Bakın son kısım biraz sıkışır. Bu işleme devam ediyorum o yüzden. 18, 19, 20, 21, 22, 23 ve 24. Kesmeden ilerledim çünkü bizi yurt dışından da izleyenler olabiliyor ve bu sayıları duymak ve görmek istiyorlar. Birinci sıramızı bu şekilde tamamladık. İkinci sıramızdan itibaren bunu 2, 4, 6 yaprağa ayıracağız ve bu yapraklar önce genişleyip sonra kapanarak ve aradaki şu ağ dokuyu oluşturarak ilerleyeceğiz. Şimdi ikinci sıramıza da bu noktadan başlıyoruz. Şimdi bunun için 3 zincir yaptım. İkinci sıramızdayız. Buradaki yaprakları açarak oluşturmaya başlayacağım. Minik de bir arttırma yaparak hatta. Şimdi burada tek bir trabzan, yandaki trabzanın üzerinde bir V oluşturacağız. Bunun için önce buraya ikili trabzan, bir zincir, aynı noktaya, aynı trabzanın tepesine tekrar batarak bir V oluşturdum. Sonra da yan tarafa geçerek birinci yaprağımın alt kısmını yaptım. 2 zincir. Bir boşluk bırakıyorum. İkincisinden başlıyorum. Önce tek. Yanındakinin üzerinde V oluşturacağım. Önce bir tane, bir zincir, aynı yere batarak bir V oluşturdum ve sonra bir sonrakine. Şurada bir artış gerçekleştirdik ve yaprağın alt zeminini oluşturuyoruz. 2 zincir, bir boşluk bırakıyorum. Önce bir tane ikili trabzan, yandakine V yapacağız. V'nin arası bir zincir, aynı noktaya tekrar batıyoruz ve yana geçiyoruz. Bu şekilde 6 kök oluştur. Yani yaprağın 6 alt kısmını oluşturacağız. Burada bir zincir, V'mizi yaptık ve bir yana geçiyoruz. 2 zincirle geçtim, bir boşluk. İnanın keyifle örülen bir motif. Elinize aldığınızda bir sürü örersiniz. Rengarenk kalan iplerinizi de değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi bardak altlığı olarak ben fincan altlığı olarak kullanacağım. Kalan iplerimi de değerlendirmiş oluyorum bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5 kısım oldu. Sonuncu kısma geldiğimizde bir boşluk. Yan tarafa da geçtim. Bir zincir, aynı yere tekrar battım. Ve yan taraf. Görüyorsunuz arada bir tane boşluğum kaldı. 2 zincir yaparak ikinci sıramızın da sonuna geldim.
Üçüncü sıramızda bu aralık birazcık daha açılacak. Artış zincir kısmında gerçekleşecek. Yani üçüncü sıramıza başlarken yine 3 zincirimizi yapıyoruz. Bu noktada 2 tane ikili trabzan kısmı sabit kalıyor. Ama arada bir zincir yapmıştık. Şimdi aradaki zincir sayımızı 2'ye çıkartıyorum. Ve de buradan devam ediyoruz. Yine 2 tane ikili trabzan. Ve bu sefer diğer tarafa geçiş zincirimiz 3'e çıkacak. Bu noktada trabzanlarda değil, zincirlerle sıramızın artımını sağlıyoruz. Arada 2 zincir, bu ikisinin arasındaki V'yi büyütürken 2 zincir, diğer yaprağa geçerkense 3 zincir. Elinizin sıkılığına göre buradaki zincir sayılarını bir arttırıp eksiltmeniz mümkün. Altı yaprağı koruyarak ilerleyeceğiz. Altıgen bir form elde edeceğiz böylece. Evet, hızlı ilerlediği için kesmiyorum videoyu. Sıranın sonuna kadar beraber ilerleyelim istedim. Zaten topu topu 6 yaprak. Bu sıradan sonra hafif kapatma evresine başlayacağız yapraklarımızı. Yani en geniş kısmı burası olacak yaprağımızın kısacası. 3 zincir. 3. sıramızın da sonuna geliyoruz. Aramız 2 zincirdi. Ve son olarak 3 zincirimizi yaparak 3. sıramızı da tamamlıyoruz. 4. sıra aynı zamanda buradaki ağların oluştuğu yer. Hem yaprağımız kapanmaya başlıyor hem de aradaki bu ağ dokuyu oluşturmaya başlıyoruz. Yine 1, 2, 3 zincir yaptım. Bu iki tane ikili trabzan aynı şekilde devam edecek 4. sıramızda. Arada V'mizin arasındaki zincir sayısını 2'ye çıkarmıştık. Şimdi kapatma olacağı için bir tane yapacağız. Ve yine iki tane ikili trabzanı Yaptıktan sonra aradaki ağların oluşması için 1, 2, 3, 4 zincir. Buradaki boşluğun içine sık iğne ile bağlıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Yine trabzanların üzerinde ilerliyoruz. Sadece bu sefer V'nin ortasındaki az önce 2 zincir yaptığımız yerde bir zincir yaparak burayı biraz daraltıyoruz. 1, 2, 3, 4. Şimdi sayılar her sırada minik minik değişiyor. Ona alışmak belki öncesinde biraz kafa karıştırıcı olabilir ama sonrasında mantığı çözdükten sonra dediğim gibi hiç yani şeysiz akıldan gayet rahat ilerleyen bir motif. 1, 2, 3, 4. Bu yapraklar kapanırken aradaki A kısımda giderek artacak. Bir zincir. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Evet, bakın bu şekilde oluşmaya başladı altıgen formumuz. Bana genelde işte nasıl büyütebiliriz diye soruyorsunuz ama bazı motifleri büyütmek onun formunu bozabilir. Denemek gerekir. Ben bu motifi örneğin hani büyütmenin formunu bozacağını düşünüyorum açıkçası. O yüzden ipliğinizin kalınlığını değiştirerek, bu arada konuşurken tabi arada bakın A kısmı atladım, hemen fark ettirdi kendini, özür dilerim. İpliğin kalınlığını değiştirerek motifin boyutuyla oynayabilirsiniz. Ya da dediğim gibi motifleri ekleyerek birbirine daha büyük bir örtü elde etmeniz mümkün. Son kısma geliyorum. Son 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Evet, güneş de ne güzel vurdu <laughs> elime. Bu kısma geldik ve dördüncü sıramızı da tamamlamış olduk. 5'te kapanış daha belirgin. Şu sıramız. Zaten 5'teki Şimdi 5. sırada kapanış daha belirgin. 1, 2, 3, 4, 5. Artık arada bu ağları yapmaya devam ederken aradaki zinciri hiç yapmadan 4 tane trabzanı birlikte yapacağız. Burada 2 olan A kısım 5. sıramızda 3'e çıkacak. Yani şöyle. 1, 2, 3 zincirle yine başlıyorum. İpliğim yine düğümlü geldi. Şimdi bu sefer buradaki 4 trabzanın arasında hiç zincir olmadan bitişik bir şekilde yapıyorum. Yani 4 tane trabzanı yan yana yaptım. Bu sefer A kısmındaki zincir sayımız inerken 3, şöyle 3 zincirle indim. Geçerken 1, 2, 3, 4 zincir. Yan boşluğa geçtim. 1, 2, 3 zincirle de yukarıya çıkarak yan yana 4 tane ikili trabzanımı yapıyorum. O bir zincirden ne olur? Benim kafam karışıyor. Ben hepsini 3 yapsam ya da hepsini 4 yapsam derseniz tabii ki olabilir. 1, 2, 3 zincir. İndim. 1, 2, 3, 4 zincir. Yan tarafa geçtim. 1, 2, 3 zincir. Yine bu kısma ulaştım. Şimdi sıramı tamamlayıp geliyorum. Hem de bu güneş belki netliği bozabilir. Bir perdeyi kapatıp da o görüntüyü bozmamaya çalışayım. Evet, 5. sıramızın sonunda son 3 zincirimizi yapıp başladığımız yere yine geldik. Şimdi ilk başlarken arttırmada aynı yerde çift batım yaparak bir V oluşturmuştuk. 6. sıramızda da ters V yapacağız. Şunu. Ve böylece eksiltmemize devam edeceğiz. Aradaki zincir sayısında yine minik bir farklılık olacak. 3 zincir yaparak başlıyorum 6. sırama. Şimdi birincisi birinci trabzan yerine geçiyor zincirim. Sonraki gelen iki tane ikili trabzanda bakın toplama işi yapacağım. Bekliyorum. Yine ilk ikisini aldım. Şimdi hepsini kapatıyorum. Böylece eksiltmiş oldum. Sonra yine normal ikili trabzan. Yani bu artık bir sayılacak. 3'e düşürmüş oluyoruz. 1, 2, 3 zincir yaptım. Aşağıya indim. Bu sefer geçişlerimiz, aradaki geçişlerimiz beşer zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Altta 4 yapmıştık. Burada 5.
1, 2, 3, 4, 5 yan boşluğa geçtim. Sonrasında tepeye doğru giderken 3 zincirle çıkıyoruz. 3 zincir. Yine bakın önce birinci trabzanı normal örüyorum. Sonraki iki trabzanı ilk ikisini aldım, bekledim. Yine ilk ikisini aldım. Hepsini toplayarak kapatıyorum. Sonuncuyu da yine tek başına örüyorum. 1, 2, 3. İndik. 1, 2, 3, 4, 5 ile geçtim. 1, 2, 3, 4, 5 ile yine yan tarafa geçiyorum ve 3 zincirle yine tepeye ulaştım. Bu kısımda 2 olan trabzan sayımı 1'e düşüreceğim ve de tek başına yine örüyorum. 3 yaprağı yaptım. Geri kalan 3 yaprağı da örüp hemen geliyoruz ve son sıramıza başlıyoruz. Evet, 6. sıramızı da bitirdik. 7. sıramız son sıramız ve bu bence motifin güzelliği olan şu çıkıntıların olduğu sıradayız. Yaprağımızı hem tam kapatacağız. Ağlara devam ederken tepelerde de minik çıkıntılar oluşturacağız. Şimdi bağladığımız nokta bu kısım. Ve buradan başlıyorum. Yine 3 zincir yaparak. Alttaki 3 trabzanı, bunu artık tek sayıyorum, tek haline getireceğiz. Yani bunu yine birinci trabzan olarak sayıyoruz. 2, bakın yan tarafı da aldım, topladım ve kapattım. 1, 2, 3 zincir yapıyorum. Ve de şöyle yaklaştırayım. Delik oluşmasın diye tepedeki şu 3 ilmeği yakalayarak çekip kaydırma yapıyorum. Ve tam tepe kısma bir çıkıntı oluştu. Sonrasında yine inişimiz 3 zincir. Yan boşluğa indik. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir yapıyorum. Bu 3 zincir yukarıya çıkmak için, diğer 3 zincir ise tepedeki çıkıntıyı oluşturmak adına. Dolayısıyla 1, 2, 3, dördüncünün içine batarak döndüm ve kaydırmayla tepe çıkıntısını oluşturdum. Sonrasında aşağıya inmek için 3 zincir daha yapıyorum ve yan boşluğun içine sabitledim. Bakın çok da düzgün oluştu. Devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dönüp 1, 2, 3. zincirimin içine batarak kaydırmayla kilitledim. 1, 2, 3 zincir yaparak aşağıya indim.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Her aralıkta 3 tane bu işlemi 3 kere tekrarlayacağız. 1, 2, 3. Bakın şöyle yan boşluğa geçtikten sonra tepeye ulaşıyorum. Bunun için 3 zincirle ilerliyordum. Şimdi bu üçünü tekrar toplayalım. İlk ikisi bekliyorum. Yine ikisi bekliyorum. Yine ikisi bekledim ve hepsini kapattım. Burada zincirle başlamıştık. O yüzden bunda daha net görünüyor. Sonrasında 3 zincir yapıp şu tepedeki gördüğünüz tüm ilmeklerden, bu sefer zincirle başlamadığımız için 4 ilmek oldu burası. Hepsinden geçirip kaydırdım ve 1, 2, 3 zincirle aşağıya indim. Bu aralığı da beraber yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Döndük. Kaydırmayla kapattık. 1, 2, 3. Yan boşluğa geçtik. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dönüp kilitliyorum. 1, 2, 3. Yan tarafa indim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İndik. 1, 2, 3. Aradakileri yaptıktan sonra 3 zincir yaparak yine tepe noktaya ulaştık. Bunun için de ilk ikisini bu şekilde ilk ikisini önce alıp tığımızda ilmekleri toplayarak kapatıyoruz ve bunun da tepesine yine o çıkıntıyı oluşturmak için 3 zincirle kilitleme işlemini gerçekleştiriyorum ve bu şekilde her aralığa yaparak geliyoruz ve motifimizi tamamlıyoruz. Evet, motifimizi sonlandırırken son 3 zincirimizi yapıp şurada başladığımız noktaya buraya kaydırmayla bağlıyorum ve bir zincir yapıp artık ipliğimi kopardım. Sonrasında da arkada yok edeceğim. Bu şekilde motifimizi tamamladım. Eklemeniz gerekseydi eğer şu uçlardan birbirlerini yakalayabilirdiniz. Evet, bu şekilde tek başına bu arada bunu yapıp hani orta kısmı renklendirip ebruli iplikle örüp runnerlarınızı süsleyebilirsiniz. Kot montlarınızın sırt kısmı, tişörtlerinizin ön kısımları bembeyaz bir tişörtü alıp ön tarafına da bu motifi ebruli bir iple yaptığınızda şahane olur. Tabii ben ebruli iplikle göstermedim örnek belli olsun diye. Ama böyle düz renklerle de keyifli oldu. Ben sevdim. Diliyorum sizler de sevip beğenmişsinizdir ve yapmaya değer görürsünüz.
Bu cumartesi motifimizin de bu şekilde sonuna geldik. Instagram'da yine Atölye Hobiyim. Oradan da bana rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Yorum ve beğenileriniz benim için çok kıymetli. Burada da kanalıma hala abone değilseniz abone olup bana destek verirseniz mutlu olurum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.